Abi vatandaşın tenceresi kaynıyor mu? Nasıl durumlar?
Ya tencere mi kaldı? Tencere bomboş. Şimdi ben elli yaşındayım. on dokuz ay vatani görevi yaptım. Dedem burada doğmuş. Şimdi bu Suriyelilerin Suriyelilere gelen para, gelen erzak geçim için, geçim için.
Nedir konu nedir?
Murat abi daim yabancı değil.
Geçim, geçim sıkıntısı var.
Ha ya yazdık ya.
Nedir? Mevzu nedir abi? Geçinebiliyor mu adam? Onu soruyorum.
Ben yirmi yedi yıldır boş geziyorum. Engelli raporum var. Bir belediye, elli tane belediye bakanlara verip söylemişim. Yedi çocuğum var diye bana bir işe koymadılar ya. AK Parti'ye de oy verdim on beş senedir. AK Parti'ye de kaydımız var. Belediyede bir işimizi çözemiyoruz. Değil işe girmek. Vallahi tenceremiz babam seksen beş yaşında babam olmasa
Peki niye durumlar böyle abi? Niye yani AK Parti'ye kaydolunca oraya girebileceğini düşünüyorsun? Yani normal bir vatandaş olsan giremeyeceğini niye bu kadar eminsin?
giremiyoruz. Şey var burada. Kurtlar Vadisi. Şey bu aşiret denen zübidiler var.
Aile şirketi.
Ha bir de kanaat önderleri var bu şerefsizler yani. Bunlar hep sırplan gibi Urfa'ya çökmüş. Aşiret. Büyük aşiretler. Büyük kabadayılar.
Yani ben diyorsun AK Parti'ye yazılmazsam ben belediyeye kesinlikle giremem. Buna eminsin yani.
Ya hiç AK Parti'ye de yazılıyık. AK Parti'nin arkasında geziyor gene giremiyor. Çünkü önüne alıyorlar. Şey var.
Anladım.
Sırplan, sırplan tipli insanlar var Urfa'da.
Anladım.
Ha, Urfa'ya çökmüşler işte.
Peki abi Suriyelilerden bahsettin az önce. Bu ülke savaşla kazanıldı. Onlar savaştan kaçtı. Bu ülkenin kimliği ona veriliyor.
Ha, ne kadar ayıp bir şey.
Senin zoruna gitmiyor mu?
Benim zoruma ben yatamıyorum. Benim gibi binlerce yatamıyor. Niye yatamıyor değil? Benim babam dedem burada savaştı. Fransızları, bu Ermenileri, bu şerefsizleri kovaladık. Şimdi içimizde dükkan tutamıyor, ev alamıyor.
Değil mi?
Ha bir dükkan çocuğumuz ya yirmi iki yaşında oğlum askerden gelmiş bir yer tutamıyor Suriyelilerimizden. Bir dükkan tutamıyor. Hemen vakıf dükkanı bile zapt etmişler. Vakıf dükkanı. Şimdi bir de dernekler kurulmuş Urfa'da, Türkiye genelinde. İşte Suriye'ye yardım ediyor, örgüt. Böyle bir otuz kişi gruplaşmış. Çıkardan bir sayfa açmışlar. İşte Suriye'ye yardım yapıyor. Bir fakirin evine gidiyor. İşte buna bin lira yatırdık. Görün canlı böyle çeki. Üç bin lira cebe. Beş bin lira cebe. Bu cemaat de çok zararı var Urfa'ya, Türkiye'ye. Bu cemaat yani medreseler.
Cemaatin nereye faydası var ki abi?
<laughs> Vallahi ne yapacağız?
Cemaatin nereye faydası var da Urfa'ya zarar olsun?
Başkanlarını söyleyeyim. Ya şimdi Urfa'da dönen pislik seksen bir vilayetin hiçbirinde yok. Bak ben on beş sene önce İzmir'e gittim. Benim bir dayım oğlu var iş adamı. Dedi gel sana bir şeye götürürüm medreseye. Bizim bir cemaatimiz var dedim. Kimdir bu? Dedi Hoca Efendi, Hoca Efendi. Dedim ya korkuyorsan o münafık olmasın bu FETÖ denilen kişi dediler bu Amerikan yanlısı. Benim öz dayım oğlu ya. Bir dedi en arabadan git dedi seni Urfa'ya açacak. Sen dedi böyle bir zaten nasıl uzatarsın. Yani millet bu hep iş adamlarını bu cemaatçiler bir şey yapmış yani.
Bugün sorsan en çok küfürü o eder ama.
Yani yoksa yani yoksa
Bugün en çok küfürü o eder ama.
Ha kardeşine, kardeşine bakmayın.
yani yoksa o zaten Amerika'ya gitmese de şimdi kendisi Mehdi olurdu. Mehdi ilan ederlerdi.
Ha.
Amerika'ya Amerika'ya kaçıp gitmese de şimdi kendisini Mehdi ilan ederlerdi.
Ha Mehdi Aleyhisselam diyor.
Şu anda Mehdi olurdu.
Vallahi öyle.
Yani şu anda Mehdi olurdu ve Urfa'nın da bütün gençleri hep uyuşturucu batağında.
Şimdi ben bravo.
Uyuşturucu, bütün gençleri uyuşturucu batağında.
Ha kızlar.
Ne kadar Urfa'nın gençleri varsa, şehir çocuğu varsa uyuşturucu batağında, artı bir de hepsi de boşanma davası açmış.
Bir de kaza değilsen ha.
Hep mahkemede hep boşanma davası açmışlar.
Niye bu kadar arttı abi? Ne oldu da arttı bu kadar?
Ya şehir çocuğu köyden insan kalmadı, memlekette Urfa şehir merkezine yığdılar. E şehir kaldırmıyor şehir.
Yüz kişi bir adam oluyor.
Altyapı kaldırmıyor. Yani şimdi bu altyapı kaç, kaç bin kişiye hitap eder diyelim? Bin kişiye. E sen kalk on bin kişi bu altyapıdan E, hizmet alabilir mi? Alabilirse söyle alır. Alamaz. Bir de işin ehli de bu işi yapmıyor. İşin ehli, donanımlı insanlar zaten yönetici statüsünde olsa, liyakat sahibi statüsünde olmuş olmuş olsa zaten Urfa'mız şimdi Urfa'mız zaten şimdi Türkiye'nin başkentidir.
Liyakat sahibi insanlar.
Başkentten ziyade dünyanın başkentidir. Dünyanın orta noktası.
Şimdi iki tane, iki tane il başkanımız var.
Şanlıurfa dünyanın orta noktası. Göbeği.
İki tane il başkanı var. Evet. Vallahi beş kuruş etmez. Bir belediye başkanımız var Büyükşehir. Adam fakir bir adam. Tepesine aşiret çökmüş. Bu çocuğumu iş alacaksan, bu oranın ihalesini bir vereceksen. Adam korkusundan tak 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 tak.
Yani aile şirketi.
Ha.
Herkes kendi tayfasını bir mevki mevkiye geldiği zaman herkes kendi etrafındaki Arapsa Arap, Kürtse Kürt, şehri de zaten geri planda.
Yani ha, kimse Aleviyse Alevi.
Sırtlan gibi Ur- Urfa'yı yatırmışlar.
Ha, şehirli de şehirli de Urfa'nın şehir,
Çökmüşler, çökmüşler. Ha.
Bir parça o alıyor, bir parça o alıyor yani.
ha, ha, Urfa'nın şehirlisi de geri planda.
Urfa'nın bakanları da beş kuruş etmez.
Urfa'nın ha.
Vekillere, vekiller hep aşiret çocuğu. Ha, bu burada mesela yol üstünde ihale. Bu arsayı, o arsayı, bu arsayı, bu bu kafeyi, burayı bir...
Yani aslında ben de AK Parti safındanım. Aslında bu gibi konulara girmemem lazım ama gerçekleri biz söylüyoruz yani. Ben AK, ben AK Parti safından, ben esasen AK Partiliyim. Yani siyasette olarak AK Parti'nin içinde halen
Hala üye misin aktif olarak?
Evet, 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 evet.
üyeyim ve iki dönemde milletvekili adayı oldum, Eyyubiye Belediye Başkanı adayı oldum, ilçe başkanı adayı oldum. Ama birilerine itaat etmediğimiz zaman, el pençe durmadığımız zaman olmuyor. Sistem yürümüyor. E biz de bu yaşa gelmişiz. Bizim makamda, benim makamda mevkide zaten benim niye, gözüm de yok.
Bu saatten sonra da ben yalayamam.
Makam mevki de benden hediye olsun genlere. Ama benim bir duruşum var aslan gibi böyle. Ama bundan da güzel ne olur? E bundan güzel bir şey olur mu?
Zaten bunun için yaşıyoruz.
Şehir çocuğuyum, şehrin göbeğindeyim. Öz, öz şehir çocuğuyum.
Valimiz de, valilerimiz de pasif.
Ha.
Emniyet müdürümüz de pasif.
Ha.
Bak yeni gelen emniyet müdürümüz gene pasif.
Ben sene yetmiş sekizde, yetmiş sekizde, yetmiş dörtte benim altımda taksi varken memlekette cirit atardım. Balıklı Göl'den Abide'ye tam gaz giderdim, tam gaz gelirdim. Memlekette araba yoktu, taksi yoktu, insan yoktu. İnsan yoktu. Ha. Bütün memleketin sokağında karış karış bilirim. Ama ne hikmetse hep geri plandayız. Şehir çocukları geri planda, diğer tayfa ön planda.
Şimdi biz Tayyip Erdoğan'a rica ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızdan.
Yani memleketimizin gençleri, ben bazı konulara ben
Gene biz Cumhurbaşkanımızı seviyoruz. Ülkemizde milliyetçi bir insanız. Vatanımızı, toprağımızı da seviyoruz. Buraya bizim cenazemiz çıkar yani Urfa'dan.
yani Urfa, Urfa'yı da söyle, o şeyi söyle.
Urfa'yı
Abi orada işte
O,
boş ver.
dükkanda.
söyle, söyle.
Şimdi Urfa'yı biz seviyoruz yani. Biz burada dedemiz doğmuş, burada cenazemiz çıkar. Ama Cumhurbaşkanımızdan rica ediyorum. Bu emniyet müdürümüzü, bu valimizi, bu milletvekillerimizi hep bu belediye başkanımıza çökmüşler ya. Büyükşehir Belediye Başkanımıza tamamen aşiret çökmüş. Adam diyor benim gücüm yetmiyor.
Ya gelen valiye, gelen vali geliyor, valiye bile, valinin etrafına, valiye bile çöküyorlar.
Urfa'yı
Etraf adamın gözünü açmıyorlar. Kandübent ediyorlar.
Pasif mi kalıyor onlar?
Ya pasif kalıyor adamın, kandübent gibi adamın etrafını sarmışlar, çembere almışlar.
pasif pasif. Gücü yetmiyor. Bir milletvekili var.
Adam öne çıkamıyor. Bir tarafa gidemiyor.
Bir milletvekili var Urfa'da. Evet. Seydi Eyüboğlu kaybetmiş. Yıllardır yani kendi artık bağımsız girdi kazandı Urfa'yı öyle bir perişan etti ki halen bütün ihaleler belediye başkanı olacak Seydi Eyüboğlu'nun yanına gidiyor. Milletvekili olacak Seydi Eyüboğlu'nun yanına gidiyor. Ya kardeşim bu peygamber mi? Bu cumhurbaşkanı mı? Yani bunu bu Urfa aşiretine de mi ya?
Ben Allah için konuşuyorum. Ha, ben dikem, Elif gibi.
Yani bunlara seksen bir vilayete rica edeyim, Cumhurbaşkanımıza rica edeyim hemen bu Urfa'ya el atsın.
Ha, sıkıntı yok. Ben ben kralımdan çekinmem. Memlekette kralımdan çekinmem. Ya Allah'tan bir Allah'tan çekinmem.
Urfa'ya acilen bir el atsın.
O da bana can verir.
Belediye başkanımız çok pasif, vekillerimiz çok pasif, vali emniyet müdürümüz bile pasif.
Başka kimseden çekinmem ben.
Binlerce genç hırsızlık yapıyor.
Biz biz Beyoğlu'na, İstanbul'da Beyoğlu'na sağa sola giderken sene yetmiş dörtte yetmiş ikide oralara giderken çoğu yolu yol yolağımı bilmiyordu.
Teşekkür ederim.
O, o, o bölgeyi tanımıyordu. Bizim hayatımız Beyoğlu'nda geçmiş, İstanbul'da geçmiş.
Efendim biz İstanbul'dan geliyoruz. Buradaki vatandaşın geçimlerini soruyoruz. Nasıl gözlemliyorsunuz? Vatandaş geçinebiliyor mu Urfa'da?
Ben Urfa'ya geleli bir ay oldu.
Bir ay oldu.
Evet.
Gözlemleriniz nedir? Kiralar, pazar market fiyatları.
Kiralar çok yüksek. Çok yüksek. Yani biz Hatay'da depremden geldik.
Biz Antakya depremden geldik zaten.
Depremzedesiniz.
Deprem.
Depremde de öğretmen olarak tayin istedim. Buraya geldim.
Eviniz mi yıkıldı?
Ee, evet.
Geçmiş olsun.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Peki e, burada mesela e, vatandaş diyor ki ucuz dört bin, beş bin gayet normal diyor mesela kiralara, normal mi?
dört bin beş bine kira yok ki. Biz sekiz bine tuttuk mesela evimizi.
Yani olan yerde biz eşyalı tuttuk. Ee, epeyce Urfa'nın dışında Konuklu diye bir bölgede tuttuk. sekiz bin liraya tuttuk.
sekiz bin.
Ee, genelde ama öğretmen arkadaşlardan merkezde buralara yakın yerlerde bir artı bir eşyalı dokuz bin civarında tutuyorlar.
Yani o dört beş bin yok.
Yani biz eşyasız buralarda baktık on üç bin, on beş bin eşyamız da olmadığı için mecburen aşağı.
Siz gidiyorsunuzdur pazar marketlere, nasıl meyve sebze fiyatları vesaire?
Vallahi pahalı. Yani şu anda bile daha şeftaliydi.
Yani bir süre İstanbul'da kaldık.
En basit üzümdü.
İstanbul'a göre daha uygun tabii ki.
Tabii İstanbul'a göre uygun.
İstanbul'a göre daha uygun.
Çünkü
Yani
Ee, burası, evet.
üretim zaten burada yapılıyor. Çiftçilik burada yapılıyor.
yok, o çok etkilemiyor.
Tarım burada var.
Yani fiyat konusunda.
Buradan oraya gidiyor ya mesela şey ya mazot
Hayır, şimdi şöyle mesela şu anda burada salkım domates falan on beş yirmi lira. Yani üretim yeri biber otuz beş lira, otuz lira.
kilo başına üç dört lira şeyden fark ediyor. Nakliyeden fark ediyor.
Fark ediyor da ama burası üretim yerine göre daha ucuz olması lazım ama o gö- söylendiği kadar da değil yani.
Nakliyeden farklı. Daha oraya göre daha ucuz.
Bazı şeyler e, anlatılmakla olmuyor, yaşanmakla oluyor.
Tabii bu iş o kadar farklı ki üretici açısından düşündüğün zaman daha ucuz olsa üretici bir kez e, koyduğu masrafı çıkaramamış oluyor.
Yani geçtiğimiz Cumhurbaşkanlığı seçimi ve önümüzdeki belediye seçimlerini size sormuyorum.
E,
Memurmuşsunuz.
evet.
Onları sormuyorum o yüzden. Teşekkür ediyorum. İyi günler dilerim.
Ben teşekkür ederim. Size.
Biz İstanbul'dan geldik. Buradaki vatandaşın durumunu gözlemliyoruz.
Çok büyük.
Nedir? Vatandaş şikayetçi midir? yüzde altmış üç AK Parti oy aldı. Şimdi vatandaş şikayet ediyor. Nedir durumlar?
Şüphesiz ki Türkiye'nin çok büyük problemleri var. Yani iç ve dışta gelen çok büyük problemler var.
Şöyle biraz kenara geçelim. Evet.
Ancak şu var, yani şimdi kendi kendimize bir soru soralım. Neden bu iktidar seçimi kazandı?
Neden kazandı?
Yani bu kadar pahalılık var, bu kadar işte şunu diyor, şöyle diyorlar, enkaz var.
Enflasyon yüksek.
Bir sürü şey sıralıyorlar, evet. Bir sürü şey. Sormak lazım yani hakikaten iktidar neden kazandı?
Neden kazandı sizce?
Muhalefetin problemi yok mu? Türkiye'de, Türkiye'de en büyük problem şu anda bir muhalefet problemi.
Belki vardır. Muhalefet.
Yoksa muhalefet ciddi mükemmel bir muhalefet yapsaydı, eğitimde, ekonomide, siyasette, işte her yerde güzel bir muhalefet yapmış olsaydı, iktidarın asla ve asla alma şansı yoktu, olamazdı.
Peki enflasyon bu kadar yüksekken, dolar bu kadar yüksekken, yakıtlar, geçimler bu kadar zorken e, hala kazanamıyorsa muhalefet, o zaman bu muhalefetin de bir değişime ihtiyacı yok mu?
Mümkün değil. Evet. İşte aynen sizin gibi düşünüyorum.
Hı hı.
Yani Türkiye'nin güçlü, mükemmel, bu memleketin hayrına, bu insanların e, e, problemini çözecek, devletin problemini çözecek olan bir muhalefete ihtiyaç var. Muhalefetin söylemleri çok havada kalıyor.
Yüzeysel biraz.
Yüzeysel, millete yansımıyor ve dış mihraklara adeta yarayan bazı beyanatlar veriyorlar.
Olabilir.
Yani Türkiye muhalefet ediyorlar, iktidara değil. Öyle diyelim, bazıları Türkiye muhalefet yapıyor.
Doğru.
Halbuki iktidara muhalefet yapmaları lazımdı. Yani Türkiye'deki yanlışları dile getirmeleri lazımdı. Çözüm Ne, nasıl çözülecek bunlar? E bunları söylemeleri lazım. E böyle bir şey yok yani. Kendi aralarında zaten bir birlik, beraberlik oluşmadı. E millet de güvenemedi haklı olarak. Millet yine ister istemez bakın. İster istemez yine iktidara verdi. Ama iktidarın artıları var mı? Elbette var.
Peki daha iyi bir aday olabilir miydi Kemal Kılıçdaroğlu yerine?
Neden olmasın?
Mesela kim vardı aklınızda?
Ya Türkiye, ya Türkiye'de bir sürü insan var. Ben öyle demeyelim, ben şahıs ismi söyleyemem.
Biz vatandaşlara soruyoruz.
Bir sürü
Mansur Yavaş olsaydı daha farklı olurdu sonuçlar diyorlar.
ya olabilir yani, olabilir. Ben şahıs üzerinde durmuyorum ama mükemmel insan Türkiye'de çok. Okumuş insan çok, kaliteli insan çok. Bunların bulup siyasete girmesi lazım. Bunu birçok kaliteli insan, birçok kaliteli insan siyasete girmiyor. Siyasete girmek istemiyor. Çünkü siyasetin kulvarı kaliteli insanları biraz şey yapmıyor yani, kaldırmıyor diyebiliriz yani. Kaliteli insanların siyasete mutlaka girmesi lazım. Yani entelektüel, okumuş, bilgili, kültürlü, ilim, irfan sahibi, ahlak sahibi insanların. Yani siyaset en ahlaklı insanların yapacağı bir iştir. En mükemmel insanların yapacağı bir iştir. Öyle sıradan insanların yapacağı bir iş değildir. İnşallah Türkiye bu kaliteyi yakalar. Bize bu fra yani iktidar için de aynı şey geçerli.
Siz hatırlarsınız eskiden e, siyasi parti liderleri oturup bir televizyon programı karşısında tartışır, konuşur, e, birbirlerine muhalefet eder, birbirlerinin argümanlarını çürütürdü. Hatırlıyorsanız. Değil mi?
Aynen öyleydi, evet. Evet.
Ecevit vesaire. O, işte o zamanlarda.
Evet. Evet.
E, güzel programlar yapılırdı.
Evet.
Şu an niye bu hakaret, bu küfür dili nedir yani?
Şimdi biz e, medyada da kaliteyi kaybediyoruz.
Evet maalesef.
Kitap okumayan insanlar e, şey oluyor, şey, medyaya soyunuyor. Altyapısı olmayanlar da medyaya soyunuyor. Yani onun için bizim her konuda mutlaka ve mutlaka eksiğimiz var. Bu eksiklerimizi tamamlarsak inşallah bu memleket felaha çıkar. Hep bizim görevi. Haklısınız yani geçmişte böyle bir kültür vardı, böyle bir e, yapı vardı. Halbuki bir yapının devam etmesi lazımdı. Ama işte o kadar öyle bir noktaya geldi ki birbirine merhaba vermez oldular. Birbirinin yanına oturmaz oldular. Birbirine selam vermez oldular. Yani bu, bu, bu doğru.
Bu nefret dili de vatandaşa da yansıyor.
Bu doğru değil. Diyorlar ki memleket birlik beraberlik içinde olsun. Ya böyle siz birlik içinde değilsiniz. Şimdi vatandaş nasıl birlik içinde olacak?
Hep imam cemaat ilişkisine dönüyor bu sefer.
Doğrusu <laughs> ilişkisi gibi, evet.
<laughs> Peki teşekkür ederim yorumlar için.
<laughs> Ben de teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Hayırlı yayınlar.
Hayırlı günler. Nasıl abi, tencere kaynıyor mu Urfa'da, vatandaşın durumları nasıl?
Vallahi zor abi.
Neden abi zor?
Yani zor, yaşam zor abi. Neden zor? Yaşam zor yani abi. Hep,
Niye zorlaştı abi? Kim zorlaştırdı böyle?
vallahi kim zorlaştırdı? Başımızdaki mi diyeyim artık ne diyeyim bilemiyorum abi. Vallahi
Herkes farklı yorumluyor abi. Kimi dış güçler yaptı diyor.
yani
Kimi diyor ki Erdoğan'ın suçu. Kimi diyor Kılıçdaroğlu'nun suçu.
vallahi abi Allah sonumuzu iyi etsin. Başka diyecek bir şey bulamıyorum. Zor yani yaşam zor. İki tane çocuğumuz var. Tencere kaynamak çok zor.
Peki Allah sonumuzu hayır etsin diyorsun. Sonumuz yakın mı peki abi?
Allah bilir. <laughs> Bir şey diyemem.
Yakın gibi mi gözüküyor?
Yani e, bütün alametler hemen hemen yani küçük alametler çıktı gibi. Her şey çıktı gibi. Yani sonumuz yakın mı desem onu Allah bilir ne diyeyim bir şey diyemem abi. Allah bilir.
Peki abi son seçimlerde Erdoğan'ı destekledik mi?
Ben desteklemem abi.
Desteklemedik.
Ben desteklemem abi.
Peki nasıl abi Urfa'da yani bu kadar işte olan Zor durumlara, geçim sıkıntısına rağmen yüzde altmış üç oy çıkıyor. Nasıl oluyor abi?
İşte nasıl çıkıyor o da e, bilmiyorum vallahi abi. Herkes farklı düşünüyor yani. Herkes e, şöyle söylüyor, böyle söylüyor ama yine gidiyor ona veriyor abi. Ben şahsen ben kullanmıyorum. Ben kendim mahkumum zaten şu an. E, Covid izninden izime, izine çıktım. Zaten benim oy hakkım yok. Oy hakkım da olsa da vermem yani abi. Yani ben ben ailevi dol, dol nedenlerden dolayı abi ayrıldım.
Suçun neydi abi? Neydi sıkıntı?
Eşimden ayrıldım. İki tane çocuğum var. Yanımdalar çocuklarım, Allah'a şükürler olsun.
Geçmiş olsun dedim abi.
Allah razı olsun.